Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde subjunctive mood yani dilek kipi nedir ona bakacağız. Ee, subjunctive gerçek olmayan dilek, gereklilik, öneri ya da varsayımsal durumları ifade etmek için kullanılan özel bir fiil kipidir. Modern İngilizce'de sınırlı kullanımı vardır ancak özellikle resmi dilde ve akademik metinlerde halen önemlidir. Amerikan İngilizcesi kullanımı ve British yani İngiliz İngilizcesi kullanımı şeklinde e, iki ayrı başlıkta inceleyeceğiz bunları. Amerikan İngilizcesinde subjunctive özellikle that clause içinde kullanılır ve fiil base form yani yalın haliyle verb one e, olarak yazılır. Üçüncü tekil şahıs için S takısı kullanılmaz. Normalde biliyorsunuz ki e, present e, simple tense'te e, biz muhakkak e, olumlu cümlelerde does kullanmadığımız takdirde e, S takısını getiriyoruz. Yani vurgulamak için yardımcı fiili kullanmadığımız normal düz cümlelerimizde e, he, she, it özneleriyle beraber e, fiile muhakkak S takısı ekliyoruz. Ama buradaki kullanımda üçüncü tekil şahıs için herhangi bir e, takı, S takısı vesaire kullanılmıyor. It's essential, it's important, it's necessary that subject plus base verb. Şimdi bir bakalım. They suggested, demanded, insisted that plus subject plus base verb. Örneğin, it's essential that she be present at the meeting. Toplantıda bulunması essential, zorunlu, gerekli. It's essential that she be present. Şimdi she be present demek biraz garip geliyor kulağa. Çünkü she is present ya da belki she should be present olabilecek e, gibi geliyor. Ama özellikle zaten bu dilek kipinin e, kullanımı da bu şekilde gerçekleşiyor. She be present direkt olduğu gibi yalın haliyle kullanıyoruz. They demanded that, talep ettiler. He leave immediately. They demanded that he leave immediately. Şimdi burada e, that he leaves olması ya da he left olması belki beklenebiliyorken e, direkt olarak he leave kullanmış oldum. The teacher insisted that the students submit the essay tomorrow. Öğretmen öğrencinin yarın ödevi teslim etmesinde ısrar etti. The student tekil olduğu için belki burada present e, simple tense olmuş olsaydı submits olması mantıklı olabilirdi ya da past tense kullanılması vesaire. Ama biz burada sadece fiili olduğu gibi yalın haliyle yani bare formla, base formla kullanıyoruz. Britanya İngilizcesi kullanımında yani British English'te nasıl kullanıyoruz? Burada aynı cümlede üç farklı alternatif görebiliyoruz. Subjunctive, Amerikan tarzı daha resmi, daha hukuki metinlerde it's essential that she be present gibi. Modal should base verb yaygın, resmi ve nötr bir kullanım. It's essential that she should be present. Indicative normal tense'lerde daha gündelik, daha standart bir İngilizce ile it's essential that she is present. Örnek karşılaştırmaya bakalım. Amerikan İngilizcesinde they suggested that he go to the doctor. Fiili olduğu gibi yalın haliyle kullanıyorum. Britanya'da modal verb'lerle they suggested that he should go to doctor şeklinde kullanıyorum. Ee, ve indicative olarak da they suggested that he goes to the doctor Şeklinde yapıyorum. Dilek ve varsayımsal durumlarda subjunctive nasıl kullanılıyor? Sadece öneri ve zorunluluklarda değil, dilek ifadelerinde de ben bu yapıyı görebiliyorum. Örneğin, I wish I were taller. Keşke daha uzun olsaydım. If I were you, I would accept the offer. Senin yerinde olsam teklifi kabul ederdim. God save the king. Tanrı kralı korusun. Şimdi burada e, özellikle I were kullanım subjunctive'in en tipik kalıntısı. Çünkü normalde I was denmesini bekliyoruz. Çünkü e, I e, öznesiyle e, to be formda, yani be formunda geçmiş zamanda was kullanıyorum. He, she, it'te de olduğu gibi ama subjunctive yapısı tercih ettiğim zaman e, yani if kullandığım zaman e, burada was yerine were kullanıyorum. Ya da özellikle God Save the King e, belki izlediğiniz filmlerden aklınızda kalmış olabilir. Burada da saves yerine God normalde tekil olduğu için s gelmesi gerekirken e, dilek kipiyle beraber God Save the King diyerek e, bare formda kullandım fiilimi. Özet olarak Amerikan İngilizcesinde base verb, subjunctive form tercih ediliyor. Britanya İngilizcesinde resmi ve edebilerde subjunctive, nötr kullanmak istediğimde should ve base verb, yani fiilimin birinci hali, günlük İngilizce'de ise indicative, yani normalde bizim her zaman kullandığımız işte he ise is gelmesi gibi durumlar tercih ediliyor.